Sarı Kanaryalar konuş. Nasılsınız? Spor Toto Süper Lig ekiplerinden Fenerbahçe, ara transfer döneminde kadrosunu güçlendirmek için harekete geçti, Hakim Ziyech transferinde ısrarcı. Ve eğer sadık bir Fener taraftarıysanız, haberleri kaçırmak istemezsiniz, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son olaylardan ilk elden haberdar edeceğim. Güzellik. Zirve yarışından kopmak istemeyen Sarı Lacivertli ekip, ilk olarak Samet Akaydın'ı ardından Jayden Oosterwolde ve Emre Demir'i kadrosuna katmıştı. Hakim Ziyech'i kadrosuna katarak şampiyonluk yolunda önemli bir adım atmak isteyen Kanarya, Hakim Ziyech'te sonuç alamadı. Yönetim, Faslı kanat oyuncusunun transferini yaz dönemine bıraktı. Fenerbahçe, 10 gün daha uzatılan devre arası transfer döneminde 3 oyuncuyu renklerine bağladı. Samet Akaydın, Oosterwolde ve Emre Demir'i kadrosuna katan Sarı Lacivertliler, teknik direktör Jorge Jesus'un ısrarla istediği kanat oyuncusunu ise sezon sonuna bıraktı. Ve beğenilerinizi bırakmayı unutmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam. Hakim Ziyech ile ilgili girişimler istenildiği gibi sonuçlanmazken yönetimin yaz transfer döneminde 29 yaşındaki Faslı futbolcu için tekrar Chelsea ile masaya oturacağı öğrenildi. O arada Fenerbahçe'nin sol beke aldığı Oosterwolde, bu mevkide görev yapan Lincoln'u de rahatlattı. Takım ile birlikte çalışmalarına devam eden Oosterwolde'nin ilk 11'deki yerini almasıyla birlikte Lincoln de gerçek mevki olan orta sahaya dönüş yapacak. Peki sadık Fener taraftarı Hakim Ziyech'in transferi sizce iyi mi? Yoksa düşünmüyor musun? Fikirlerinizi yorumlarda bırakın çünkü fikirleriniz Lanterna için çok önemli. Ve kanala abone olun, çünkü sizi her zaman diğer haberlerle güncelleyeceğim.